Merhaba arkadaşlar. Anlatım videosu 3'e hoş geldiniz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çekilişleri anlattım.
Gitmesi Acil imzalamam gereken evraklar var.
Şimdi geri çıkalım. Sitenin menüsüyle ilgili anlatayım.
Ben de
Şurada şuna bir tıklayalım. İkide bir açılıp kapanıyor.
Hepiniz yorgunuz.
Sol üst köşede 3 yatay çizgi var. Ona tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açılıyor. Gösterge paneli, kazanç, yönlendirme kazançları, kazanan, reklam ver, merdiven. Şimdi yönlendirme kazançlarına tıklayınca misal ileri doğru siteyi iyice öğrenince, sponsor olunca burada üyeleriniz olacak. Mesela üye yapmak isterseniz. Burası
Kimseye kalsa istemez böyle kıyafet falan. Ama iyi ki ikna ettim.
çevrilmedi ya.
Ne oldu Müjde abla? Yağmur yağıyor. Akşam derneğin yemeği var.
Evet.
Açılış projesi için.
Önce şu sizin
Hazırlanıyor, ona bakacağız.
linkiniz arkadaşlar. Bu linki buradan kopyalayıp MSN, WhatsApp, diğer sosyal medya aracılığıyla üye yapmak istediğiniz kişiye gönderdiğinizde o kişi bu linke tıklayıp aynı benim size gönderdiğim gibi bu linke tıklayıp kayıt oluyor bu şekilde. Bu sizin referans linkiniz. Referans linkinizi nereden bulacaksınız? Yönlendirme kazançlarını. Yönlendirme kazançları hem de üyelerinizin size günlük ne kazandırdığını gösteriyor. Misal şu ana kadar benim birinci seviyemde 201 üyem var. İkinci seviyemde 112, üçüncü seviyemde 13, dördüncü seviyemde 1, beşinci seviyemde yok. Yani toplamda 327 üyem olmuş. Birinci seviyeden kazandığınız komisyonlar %15. Yani üyeniz
Canım bak bir tane.
bugün anket video tıklama ne yapsa 1 dolar yaptı. Ne oldu? Size 15 sent kazandırdı. Bir üye. 10 üyeniz olsa 15 sent. Yani kim hangi üye ne kadar kazanç anket çözmüşse onun %15'i yansıyor. Bu 1 dolarlık anket çözmüşse 15 sent. 50 sent yapmışsa 7,5 sent.
Sen de korkuyorsun aynı şeyler.
Atıyorum 5 dolarlık yapmışsa hemen hemen o da 75 sent.
Bu yüzden uzaklaşıyorsun beni.
Evet, 1 dolar yakın yapıyor. Bu şekilde ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci seviyeden %5. Sizin üyeniz var. Sizin üyeniz bir üye yaptı. Ne olur? Sizin ikinci seviyeniz olur. %5 alıyorsunuz komisyondan. Sizin bir üyeniz var. Üyenizin üyesi bir üye yaptı. Üçüncü seviye %5. Böyle üyenizin, üyenizin, üyenizin üyesi bu şekilde gidiyor %5. Sadece birinci seviyenizden %15 alıyorsunuz. Ben misal bugün komisyonlardan 13 sent kazanmışım. Zaten cumartesi pazar pek anket gelmiyor. Tıklamalar, görevler, oyun yapanlardan geliyor.
Görüşen gecenin ortasına.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben günlük ne yaptım, ne kazandım onu nereden öğrenebilirim?
Hastanede. Ne diyordum?
Her şeyin hayırlısı.
Onda kazanç.
Uşağım.
Yönlendirme kazanç üstünde kazanç var. Kazança tıklıyoruz.
Bir tarafa da
Bugün ben videoları tıklamaları izleyemedim. Video hesabım kapatıldığı için az.
Abi.
Ben 8 sent. Evet, 8.6 centlik kazanç sağlamışım. 13 görev yapmışım. Beni çıldırtacak ya. Niye Türkçe olmuyor? Evet. Evet, kazanç görev sunumları ona bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Tarihi belli. Onda bu şekil. Gösterge paneli zaten ana gösterge paneli. Burada kişilerin ne yaptığı, siz yapsanız sizinki de çıkar burada anketler.
Hoş geldin. Nasıl buldun yeri, beğendin mi?
Merdiven var arkadaşlar. Merdiven var da burada yarışma, haftalık ve günlük yarışma var. Mesela bugün günlük yarışmada birinciye en çok kazanç sağlayan burada 19.75 misal 20 dolar. Birinci olursa 20 dolar olacak. İkinci 10 dolar, üçüncü 5 dolar, dördüncü 3 dolar, beşinci 1 dolar veriyor. Yani günlük dünya genelinde uluslararası en çok kazancı sağlayan ilk 5'e giren alıyor 50 tane. Bir de yönlendirme kazançları var arkadaşlar. Yönlendirme kazançları da şu şekilde: en çok üye yapan değil de en çok üye kazandıran, yani en çok üyenin size kazanç sağlaması gerekiyor. Yani bir üye bazen 20 dolar yapar, öbürü 100 tane üye yapar, 20 dolar yapamaz. Sitede bu şekilde aynı. O da haftalık 7 gün yapıyor. Misal şurada örnek gelmiş bak. Bir tane üyesi var. Birincinin 4.75 dolar. Öbürü ikincinin 381 üye yapmış. Son 7 gün içinde yalnız bu. 2.34 kazanmış ve 50 dolar kazanacak. Birinci 100 dolar hediye var. İkinci 50 dolar hediye var. Üçüncüye 20 dolar. Dördüncüye 10 ABD doları. Beşinci 5 dolar. Yani demek istediğimi anladın mı? Bak birincinin bir üye yapmış ama iyi çalışmış. Ve birinci sırada şu an 4.75 dolar. İkincinin 381 üyesi var. 2.34 dolar kazanç sağlamış ona. Ve çalışmamış o. Yani bu şekilde. İlk 7'ye giren de bu şekilde kazanç sağlıyor. Biraz zor gibi bizim ülkemizde de ben yine de göstereyim dedim. Ödemeler var arkadaşlar. Ödemeler çoğu soruyor nasıl IBAN'la. Ben şu ana kadar 5 ödeme aldım. 6. ödemde alacağım ama biraz biriktiriyorum. 30 dolar olsun diyorum ben. O yüzden bekletiyorum. 14.82, 11.99, 10.93, 11.10. Toplamda 60 dolar kazanmışım. Yani 61 dolar. 22 de şimdi bu 70-82 dolar falan olur.
Ödemeler de bu şekilde arkadaşlar. Destekten buraya herhangi bir sıkıntınız olursa şirkete sorularınızı yanıltarak İngilizce bir şekilde, yani Türkçe çevirip de atmayın da ben şimdi siz iyi anlayın diye. Burada lütfen seçin diyor. Bir görev yaptım ve kredi, reklam, ödemeler hangisiyle ilgiliyse onu seçiyorsunuz. Ben ödemeler yaptım. Bir seçenek seçin diyor. 10 doların üzerine ama ödeme alamadım. Misal böyle yazarsınız. Ondan sonra işaretlersiniz. Bir kutu açılıyor zaten. O kutucuğa da göndersiniz veya şuraya herhangi bir şey yaparsınız. Veya şöyle bak, biz ödeme değil de diğeri işaretlek. Diğer sorgulama yapalım. Diğer sorgulama yapalım. Teste tekrar gelelim. Sports.
Malum ısrar edince Hadi kızım biraz sonra odana götüreyim de uyu. Ben de zaten çok yorulmuşum. Rüyamda görmek istiyorum. İyi geceler. İyi geceler.
Biraz sıkıntı oluyor bazen de bu. Ah, şimdi oldu. Diğer sorgulama lütfen buraya Google çeviride anlatmak istediğinizi yazın. İngilizce çevirin, öyle yapıştırın buraya. Fotoğraf falan göndereceksiniz dosyası tıklayıp fotoğrafınızı sunma tıklayınca şeyi göndermiş olursunuz desteğe mesajınızı. Ondan sonra size şuradan göstermek istediğim internette biraz sıkıntı var galiba. Sohbet odası SS bölüm var arkadaşlar. Bu çok önemli. Siteyle ilgili A'dan Z'ye bütün her şeyi anlatıyor. Şöyle çevireyim. Onay süreciniz hanım. Kazançları nasıl kontrol ederim? Ne kadar para kazanırım? Misal ne kadar para kazanırım? Tıkladık. Böyle İngilizce mi çıktı? Tekrar geri çık. Burada biz tekrardan çeviri yaparız. Şurada tekrar tıkladık mıydı? Bak. Her sorunun üstüne tıkladım, aşağıda cevap çıkıyor ve burada okursunuz. Sırayla bütün her şeyi böyle öğrenebilirsiniz. Tekrardan gidelim. Ayarlar var. Çıkış var. Çıkışa tıkladınız, çıkar gidersiniz. Tekrardan ayarlara girelim. Şey uzun olmasın diye yapıyorum. Misal siteye ilk girdiğinizde kaydoldunuz. İlk iş profil bilgilerinizi dolduracaksınız arkadaşlar. Profile tıklıyorsunuz. Aşağı doğru Bilgilerinizi eksiksiz tamamen doğru şekilde doldurun ve kaydet veya güncelle tıklayıp doldurun. Profil bilgileriniz tamamen eksiksiz olduktan sonra burada arkadaşlar kullanıcı adı var. Kullanıcı adına tıklıyorsunuz. Buraya ben 133 yaptım. Yeni kullanıcı adı, kullanıcı adı onayla. Eğer yapamazsanız 29 gün sonra mutlaka yapın bunu. İlk seferde bazen yapamıyorlar. Profil fotoğrafı mutlaka ve mutlaka profil fotoğrafını yükleyin arkadaşlar. Sitenin güvenliği ve anketlerin gelmesi için profil fotoğrafını yükleyin. Bu resim yükle tıkladığınız mıydı? Galerinizi yönlendir. Oradan da bir fotoğrafınızı yüklersiniz. Bu resim ile kendi resminiz olmayabilir ama kendi resminizi yüklerseniz daha iyi olur. Buna hiç şüphelenecek veya bir şey olacak bir dert yok. Aklınıza öyle bir şey gelmesin. Ağaç yok ben resmimi yüklemeyeyim diye ağaç, resim ve benzeri şeyler de yükleyebilir. Resimsiz kesinlikle ben yardımcı olmuyorum. Kimlik doğrulama falan en son yapacağız. Sizin cüzdan hesabınız 10 dolar olunca o zaman kimlik doldurma falan yapacağız arkadaşlar. Değişimi, e-postanızı değiştirmek isterseniz falan. Ödeme şekilleri arkadaşlar IBAN'la banka hesabına yatıyor. Değişik ödeme şekilleri var misal. Ödeme yöntemi Airtm var misal. TransferWise ile yapıyoruz biz bankaya. Payeer var. Bitcoin var. Var da var. Biz direkt banka hesabını IBAN'la uğraşmak istemiyoruz. Arkadaşlar bu şekildeydi benim 3 bölümlük anlatım videosu. Umarım anlatabilmişimdir. Çünkü biraz sıkıntı yaşadık internette falan. Bir özrümüz, kabahatimiz olduysa kusura bakmayın, özür dileriz. İnşallah kayıt olup güzel kazançlar elde edersiniz. Tamamen ücretsiz de tavsiye ederim. Evde boş duracağınızda ev hanımlar için birebir şey. Çünkü herkes parasını aldı. 6 tane üyem parasını aldı. Ben 5 ödüm aldım. Herkese bol kazançlar dilerim. Kolay gelsin.